Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen bir modelin yapılışını anlatacağım. Kılçık oyası. Sevgili abonelerimden Elif Hanım yapılışını rica etti. Ben de yapmak isteyenler için ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Malzeme bilgilerimi vermek istiyorum. Yazmam Cenk markadır. Şöyle hemen etiketini de sizlere göstermek istiyorum. Pastel Gül altı yüz doksan dört numara arkadaşlar. Cenk markadır yazmam ve kullandığım ipim de Altın Başak altı yüz doksan dört numara. Şöyle bakın arkadaşlar, altı yüz doksan dört numara Cenk markanın yazma kodu ve Altın Başak'ın ip kodu aynıdır ve gerçekten de iplerin renk uyumları birebir uyumlu oluyor. Tığım da yirmi bir numara, yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi tığa uygunsa o tığla devam edebilirsiniz. Modelimizde inci kullanacağım. Beyaz inci kullanıyorum. Bunlar üç milimetre boyutunda en küçük boy plastik incilerdir. Ütüsüne dikkat ettiğiniz sürece hiçbir şekilde deformasyon sorunu yaşamazsınız. Yani eğrilmez, boyası atmaz. Sadece ütüsüne dikkat edin. Mutlaka ütü bezi kullanın arkadaşlar ütülerken. Şöyle tığ battılarımdan da bahsetmek istiyorum. Hemen hızlıca ilerliyorum çünkü modelin anlatımı biraz uzun sürebilir. Zamanınızı çalmak istemiyorum. Şöyle tığ battılardan bahsediyorum. Ee, yazmamın kenarına arkadaşlar bakın sık bir ayarda üç zincirle tığlama yaptım. iki zincirle seyrek bir ayarda da tığlama yapabilirsiniz ama kesinlikle sıkı bir ayarda tığlama yapmayın. Çünkü model zaten sıkı ve ağır ilerleyen bir model. Yani oyanın e, yapılışını işkenceye çevirmeye gerek yok ve ip yiyen bir modelde aynı zamanda arkadaşlar. E, ikinci bir ipinizi de almanızı tavsiye ediyorum. Yani ben model olarak çıkartıyorum ama E, ikinci bir ipe de ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar video devam ederken abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran e, abone ol butonuna tıklayıp abone olabilir. Çıkan zili işaretleyerek yayınladığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinize bunun için ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu meşhur kılçık oyasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz de bu. Bakar mısınız asalete, güzelliğe, e, gerçekten iğne oyası tadında e, çok kibar, çok zarif bir ve özel bir model olduğunu düşünüyorum gerçekten ben kılçık oyasının. Ve e, şöyle inanın ben bile bu oyayı tutturuncaya kadar üç kere dört kere yapıp e, söktüm ki ta bu forma getirinceye kadar en güzel haliyle e, size anlatabilmek için. E, o yüzden böyle arkadaşlar ilk yaptığınız zaman olmadı diye vazgeçmeyin. Mutlaka birkaç tane şöyle birkaç denemeden sonra eliniz alışınca direkt olarak oyaya başlayın. Çok güzel bir model, kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam çeyizlik bir oya arkadaşlar. Bakın oyanın tersi de düzü gibi duruyor. Ben böyle oyaları biliyorsunuz çok seviyorum. Hemen sizleri bekletmeden de yapılışına başlamak istiyorum. Haydi bismillah diyelim. En başlangıç kısmından başlayarak işleyelim. İpimi elime doladım. Şöyle kısa ipimi uzun ipimin üzerinden doluyorum ve bir zincirle tığımda sabitliyorum. Daha sonra yazmamın on beş yirmi santim içerisinden arkadaşlar herhangi bir tığ battıya bu şekilde bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki zincir çekiyorum. Zincirlerinizi oldukça rahat çekmeye çalışın. Çünkü buradaki zincirler sıkı olursa başlangıç kısmımız bizi zorlayabilir. Burada bir iğneye ihtiyacımız var. Şöyle iğneyi aldım. on ikinci zincirimin içerisinden bu şekilde takarak işaretleme yapıyorum. Arkasından tekrar devam ediyorum. Şöyle yapayım, iğnem bana engel olmasın. Tekrar buradaki zincirleri arkadaşlar sıkı çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Aşağıda on iki gevşek zincir, yukarıda on iki sıkı zincir çektim. Şimdi burada bir tane inci alıyorum. Evet, şöyle incilerimi aktardım biraz. İncimi aldım arkadaşlar, bakın. Tığımdaki ilmeği çıkartıyorum. Şöyle incimi tığıma takıyorum. İlmeği aldım. Şöyle incimin içerisinden geçiriyorum. Bakın zincirimin üzerine çok rahat bir şekilde aktarılıyor. Şimdi burada iğne ile işaretlediğimiz arkadaşlar zincirin içerisinden giriyoruz bu şekilde. Burada iğneyi çıkartıyoruz. Artık iğneye ihtiyacımız kalmadı. Bu şekilde şöyle zincirimi düzelteyim, döndü. İlmeğin içerisinden girerek arkadaşlar bakın bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum.
Çok böyle minnak örümcekler yapıyoruz burada arkadaşlar. Örümceklerinizin ayarına dikkat edin. Çok küçük bakın bir örümcek yapıyorum. Bayağı bir küçük. üç zincirli tığ battı boyutunda bir örümcek yapıyorum. Bir tane zincir atlayıp diğer zincire kapatıyorum sık iğne ile. Arkasından aynı boyutta bir örümcek daha yapıyorum. Tekrar, hatta bakın bu bile büyük oldu diyebilirim. Bakın tekrar şöyle yapalım. Bir zincir boşluğu bırakıp diğer zincirden girerek sık iğne ile kapatıyorum. İkinci örümceğimi yaptım. Üçüncü küçük örümceğimi yapıyorum. Tekrar şöyle bir zincir atlayıp diğer zincirin içerisine girerek sık iğne ile üçüncü örümceğimi kapattım. Dördüncü örümceğimi yapıyorum. Elimden geldiğince bakın ufak örümcekler yapmaya çalışıyorum. Sizler de yaptığınız sürece e, iler, oya ilerledikçe eliniz inanın çok rahat alışacak, çok rahat yapacaksınız. Şöyle bir zincir atlayıp bir zincir atlayıp diğer zincire sık iğne ile kapatıyorum. Aşağıda bizim arkadaşlar en başta dört tane zincirimiz kalıyor. O dört zincirin üzerine bir, iki, üç, dört ve beş sık iğne yapıyorum. Altıncı sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battı da kapatıyorum. iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battı da kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamın tersine döndüm. Bakın burada yaptığımız örümceklerimizin kanatları ön tarafa düşüyor. Küçük oldukları için çok görünmeyebilir ama bakın buradaki çok net olarak görünüyor. Örümceğimin kanadını alıyorum. Şöyle bakın çekiyorum. Rahat bir şekilde çekiyorum. Çok gergin bir şekilde değil. Sık iğne ile birleştiriyorum. İki zincir çekiyorum. Sıradaki örümceğimin şöyle bakın öne düşen kanadını aldım. Sık iğne ile araya iki zincir çekiyorum. Üçüncü örümceğimin de şöyle bakın öne düşen kanadını alıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Tekrar araya iki zincir çekiyorum ve dördüncü örümceğimin de öne düşen kanadını aldım. Bu şekilde bir sık iğne ile birleştirdim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. Bu şekilde incimi alıyorum. Burada arkadaşlar tığımdaki şöyle tığımı ilmekten çıkardım ama ilmeğimi de parmağımla bastırıyorum ki zincirlerim sökülmesin. İncimi tığıma taktım. Şöyle ilmeğimi incimin içerisinden zincirimin üzerine aktarıyorum. Bakın burada en, en baştaki sık iğnenin tepesinden girerek, burası biraz zor oluyor. Sık iğnemi, özür dilerim, zincirlerimi bu şekilde birleştiriyorum. Yine arkadaşlar bakın aynı boyutta küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceklerimizin boyutu dediğim gibi üç zincirli tığ battı boyutunda. Minnak bir örümcek yapıyorum. Burada yaptığımız aradaki iki zincire sık iğne ile örümceğimi kapatıyorum. Tekrar aynı boyutta örümceğimi yapıyorum. Aradaki iki zincirli boşluğa sık iğne ile kapattım. Üçüncü küçük örümceğimi yapıyorum. Aradaki iki zincirli boşluğa sık iğne ile kapatıyorum. Dördüncü küçük örümceğimi yapıyorum. Ve zincirimin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum. iki, üç, dört, beş sık iğne yapıyorum. Altıncı sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. İki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. İki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Oyamın tersine döndüm bu şekilde. Tekrar bakın arkadaşlar, burada daha, daha artık net bir şekilde görünüyor. Şöyle bakın, öne düşeni çok böyle germeden arkadaşlar rahat bir şekilde çekiyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Araya iki zincir çektim. İkinciyi de çekiyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Araya iki zincir çekiyorum. Üçüncüyü de çektim. Sık iğne ile birleştirdim. Araya iki zincir. Üçüncü örümceğimin öne düşen kanadını da sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki zincir çekiyorum. Oyamın düz tarafına döndüm. İncimi aldım. Şöyle ilmeğimi tutuyorum ki zincirlerim sökülmesin.
İnci, incimi tığa taktım. Bakın burada ilmeklerinizi çıkartırken arkadaşlar şöyle tığınızın burnu yukarı doğru bakarsa çok rahat bir şekilde bakın aktarabilirsiniz. Zaten çok rahat bir şekilde akıyor. Daha sonra ilmeğinizi düzelterek alın buradakini, e, zinciriniz dönmesin diye. En baştaki şöyle sık iğnenin tepesinden girerek sıkı bir zincirle birleştiriyoruz. Burada tekrar arkadaşlar minnak bir örümcek yapıyorum. Dediğim gibi sizler işledikçe bu örümceklerin boyutuna eliniz alışacak. İki zincirli boşluğa sık iğne ile örümceğimi birleştirdim. Tekrar minnak bir örümcek. İki zincirli boşluğa sık iğne ile kapattım. Üçüncü örümceğimi yapıyorum. İki zincirli boşluğa kapattım. Dördüncü küçük örümceğimi de yaptım. Sesim için özür dilerim. Oruçluyuz, su içemiyoruz. O yüzden boğazlarımız böyle konuşunca kuruyor. Kusuruma bakmayın lütfen. Dördüncü örümceğimi de beşinci beş zincirimin üzerine sık iğne ile kapattım. Yaptığım sık iğneyi birinci sayıyorum ve devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra altıncıyı da aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. iki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. iki zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Oyamın tersine dönüyorum. Bakın arkadaşlar artık devam ettikçe örümceklerin kanatları ne kadar rahat görünüyor. İlkini alıyorum. Dediğim gibi mutlaka yumuşak bir şekilde alın arkadaşlar. Böyle çok çektirerek almayın. Sık iğne ile kapattım. Araya zincir çekiyorum. İkinciyi de aldım. Sık iğne ile kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Şöyle üçüncüyü de aldım. Sık iğne ile kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Dördüncü örümceğimin şöyle öne düşen kanadını da aldım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Buradaki on iki zinciri elinizden geldiğince sıkı çekmeye çalışın. Eğer eliniz gevşekse de arkadaşlar burada on zincirde çekebilirsiniz. Oyamın düz yönüne dönüyorum. Şöyle zincirlerimi tuttum. İncimi tığıma takıyorum. İnciyi zincirin üzerine aktardıktan sonra bakın burada arkadaşlar ilmeğiniz dönüyor. Mutlaka şöyle ilmeğinizi düzeltin ve en baştaki sık iğnenin tepesine girerek, dediğim gibi burası biraz zor oluyor ama yine de El alışınca burası da hızlanıyor. Şöyle sık iğne ile kapattım. Bundan sonrakinde arkadaşlar tekrar burada olduğu gibi küçük örümcekleri aradaki iki tanesi iki zincirli bağlantılara kapatarak aynı işlemi yazmanızın dört kenarı boyunca yapıyorsunuz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi köşe kısmına geldiğiniz zaman köşede aynı işlemi yapamazsınız. Köşe kısmına geldiğinizde normalde bizler şöyle arada iki zincir yapıyoruz değil mi? Üç tanesini hiç ara vermeden arkadaşlar. Direkt hemen mesela buradakini yaptık ya arkadaşlar. Köşe kısmında hemen boşluk vermeden yanındaki tığ battıya ikinciyi, diğer yanındaki tığ battıya üçüncü sık iğneyi yaparak köşeyi dönerseniz köşelerde de herhangi bir gerilme olmadan güzel bir oval elde edebilirsiniz. Şimdi bu oyanın e, ütüsünü de sizlere anlatmak istiyorum. Böyle modellerde arkadaşlar ütüler çok kıymetlidir. Bakın şimdi ütüyü yaptığım zaman e, ne yapıyorum? Mutlaka ütü bezi kullanıyorum. Birinci kuralımız ütü bezi kullanıyoruz. Çünkü incilerimiz kaplama malzeme olduğu için zarar görebilir. Mutlaka ütü bezi kullanıyoruz. İkincisi arkadaşlar mutlaka el ütüsü yapıyoruz. Şöyle elimizle tığ battılarımıza zarar vermeden arkadaşlar. Eğer böyle çekersek buradaki delinmeyi açabiliriz. Çünkü çok ince malzeme sonuçta. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru elimizle incilerimizin zincirlerini düzeltiyoruz. Çünkü bunlar dönebilir. Daha sonra ütü bezini üzerine kapatarak ütünün yan kısmıyla arkadaşlar, burnuyla değil yan kısmıyla yukarı doğru ütülerseniz inanın bu şekilde kalıp gibi bir şekil alır ve ütü ilk ütüsü de e, düz, düzgün yapıldığı zaman arkadaşlar yıkasanız bile aynı şekilde durur. Çok kibar bir model arkadaşlar. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sevgili e, Elif Hanım'a da teşekkür ediyorum. Modeli anlatmama vesile oldu. Yapacak ve deneyecek olanlara da kolaylıklar diliyorum. Arkada gerçekten çok büyük bir emek var, emek var arkadaşlar. Ee, oruçluyum. Kusuruma bakmayın lütfen. Bazen böyle dilim dolaşıyor. Affınıza sığınıyorum. Arkada büyük bir emek var. Desteğiniz bu anlamda çok çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Oyalarımın yakın görsellerini de Ayşe Oyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Benim abonelerim bilirler. Böyle bazen videolarda söylerim arkadaşlar. Benim evim havaalanına çok yakın. O yüzden uçaklar geçiyor ve ben her uçak geçişinde videoyu durdurmak durumunda kalıyorum. Ee, lütfen kusuruma bakmayın. Böyle biraz durdurmalı bir video oldu ama umarım işinize yarar, anlaşılır bir video olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.